İbn Abbas radıyallahu anh şöyle dedi. Ömer radıyallahu anh Bedir Harbi'ne iştirak etmiş yaşlı sahabilerle beraber beni de istişare meclisine dahil etti. Sahabilerden biri buna içerledi ve Hazreti Ömer'e bu neden bizimle beraber oluyor? Oysa bizim onun yaşıtı çocuklarımız var dedi. Hazreti Ömer bildiğiniz bir sebepten dolayı diye cevap verdi. Derken bir gün beni çağırdı ve büyük sahabilerin meclisine aldı. Bana öyle geliyor ki o gün beni onlara ispat etmek istiyordu. Sahabilere Allah'ın yardımı ve fetih geldiğinde diye başlayan Nasr suresi hakkında ne düşünüyorsunuz diye sordu. Bir kısmı yardım görüp fetih gerçekleşince Allah'a hamd ve istiğfar etmekle emrolunmaktayız dedi. Kimi de hiçbir yorum yapamadı. Hazreti Ömer bu defa bana hitaben ey İbn Abbas sen de böyle mi diyorsun dedi. Ben hayır dedim. Peki ne diyorsun diye sordu. Ben de bu sure Hazreti Peygamber'in ecelinin kendisine bildirildiğini ifade etmektedir. Allah'ın yardımı ve fetih sana gelince ki bu senin ecelinin geldiğinin alametidir. Rabbini hamd ile tesbih et, bağışlanma dile. Çünkü o tövbeleri kabul edendir buyruluyor dedim. Bunun üzerine Hazreti Ömer, ben de bu sureden senin dediğinden başkasını anlamıyorum dedi. Buhari rivayet etmiştir.